Aracımızın kumlamasının bugün ikinci günüydü ve bugün netice aldık çok şükür. Gördüğünüz gibi bu işlem bu tarz klasik otomobillerde araca zarar veren değil, aksine faydalı olan bir işlem. Çünkü en ufak delik, çürük, pas dahi gözünüzden kaçabilecek bir durumda kalmıyor. Aracı elle kazımaktansa veyahut da değişik solüsyonlarla kazımaktansa böyle bir işlem çok daha yararlı ve faydalı oluyor. Her yerine ulaşabiliyorsunuz ve görebiliyorsunuz, hükmedebiliyorsunuz. Ustamız burada aracı kazırken biraz zorlandı bayağı ama biraz da hava şartları el vermedi. Yoğun ve sıcaktı. Bazı arkadaşlarımız şey diyebiliyor, neden kapalı bir yerde yapmadınız? Çünkü kapalı bir yerde yapamayız. Çünkü bu kum hava yolu ile, yani jeneratör ve kompresör yolu ile dağıldığı için rahatsız ediyor. Yani bunun için özel bir fırın olan yerler de var ama hani ben tercih etmiyorum. Çünkü hani çekim yapamayacağımı düşündüğüm için o yüzden böyle bir işlemi seçtim. Ustam zor şartlar altında da olsa bizi kırmadı. Teşekkür ederiz buradan da onlara. Sağ olsunlar. Ve arabamızın kumlaması bitmiş bulunmakta. Sadece önü ve arkası kalmıştı. Ustam arkasını yapıyor şu an. Araç tamamen saca indi ve her yerini görüyoruz. Çürük veyahut da zamanında çürük için kesilmiş, biçilmiş olan parçalar, hepsine şu anda gözlemleyebileceğiz. Ve ona göre bu süreci kaportadan başlayıp boya ve mekanik elektrik, döşeme ve nikelaj olarak sonlandıracağız. Ve motorda büyük bir sürprizimiz var.